Geçtiğimiz haftalarda tırmanan Azerbaycan-Ermenistan gerilimi devam ederken Ermenistan Başbakanı Paşinyan Alman basınına konuştu. Paşinyan, Avrupa jeopolitik durumu iyi değerlendirip bu duruma el koymazsa Türkleri Viyana kapılarında görür dedi.
Geçtiğimiz haftalarda tırmanan Azerbaycan-Ermenistan gerilimi devam ederken Ermenistan Başbakanı Paşinyan Alman basınına konuştu. Paşinyan, Avrupa jeopolitik durumu iyi değerlendirip bu duruma el koymazsa Türkleri Viyana kapılarında görür dedi. Avrupa'dan daha fazla destek almak için Almanya Başbakanı Merkel ile görüştüğünü belirten Paşinyan, dünyanın ilgisinin Ermenistan değil de Donald Trump'ın hastalığına dönmesine kızıp kızmadığına ilişkin soruya, hayır, bölgemizdeki sorunların uluslararası alanda yeterince ilgi gördüğünü düşünüyorum. Türkiye, Suriye'den savaşçıları bu bölgeye getirdi. Türk ordusu da bu sürece dahil oldu. Türkiye, Türk İmparatorluğu'nun yeniden canlanması için emperyalist politika güdüyor. Bu, Türkiye'nin bu bölgelerde yaptığı gibi Akdeniz, Orta Doğu ve Libya'daki diğer faaliyetleri de kapsıyor. Üçüncüsü, 100 yıl sonra Türkiye'nin 1915 yılında Türkiye'de meydana gelen Ermeni soykırımını sürdürmek için Güney Kafkasya bölgesine döndüğüne inanıyorum şeklindeki iddialarla cevap verdi. Amerika Birleşik Devletleri ile yakın işbirliği içerisinde olduklarını ve Başkan Trump'ın güvenlik danışmanı ile telefonda görüştüklerini belirten Paşinyan, Minsk grubu ile Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ile yakından çalıştıklarını söyledi. Paşinyan, Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan'a ait olmasını kabul etmediğini tekrarladı ve bunun bir iddia olduğunu savundu. Paşinyan, bunun Sovyetler döneminde yapılan suni bir ayrım olduğunu, Azerbaycan'ın bağımsızlığa kavuşmasıyla Dağlık Karabağ'ın da özerk bölge olarak kaldığını öne sürdü. Ermenistan'ın Türkiye'nin Kafkasya'ya ve Doğu'ya ilerlemesinde son engel olduğunu savunan Paşinyan, Erdoğan Azerbaycan'ı neden destekliyor sorusuna da yanıt verdi. Paşinyan, bu Erdoğan ve Türkiye'nin emperyalist politikalarıdır. Sorun Güney Kafkasya'daki Ermenilerin Türkiye'nin kuzeye, Güneydoğu'ya ve doğuya yayılmasının önündeki son engel olmasıdır. Çünkü Türkiye'nin emperyalist politikası Güney Kafkasya'dan çok daha uzağa uzanıyor. Türkiye'nin Akdeniz, Libya, Orta Doğu, Irak ve Suriye'deki eylemlerine bakalım. Benim görüşüme göre Dağlık Karabağ ve Ermenistan şu anda bir medeniyet cephesi ve uluslararası toplum bu gerçeğe uygun bir şekilde tepki vermezse Türkiye'nin Viyana yakınlarında olması beklenmelidir ifadesini kullandı. Paşinyan, Avrupa'nın Azerbaycan'ın bu harekatını ve Türkiye'nin desteğine karşı sesini yükseltmesini istedi.